Çünkü sizden sonra bu cemaat yine şu anda olduğu saffetiyle o saffetini koruyamayacak. Bu gurbetten sonra gurbet izale olacak, gurbet gurub edecek, garipler az gönüllerine inşirah salınacak, az bir gülecek gibi olacaklar ama fakat onun arkasından da itirap zulmetleri başlayacak. Artık yeniden ümitlerini bile alıp götürecek şekilde gurbetler yaşanacak. Çünkü tabiatımızdaki insaniyet, tabiatımızdaki hırslar, tabiatımızdaki makam sevgileri, tabiatımızdaki şöhretperestlikler, akrepler gibi, yılanlar gibi yeniden kuyruklarını dikecek, bana da menfaat, bana da çıkar diyecekler. Bu açıdan da siz kötü bir dönemden sonra iyi bir dönem yaşayıp kötü bir döneme doğru bazılarınız itibariyle belki bozulmaya müsait bir berzahta yaşıyorsunuz. Ama tatlı bir berzahta yaşıyorsunuz. Dünya adına beklentisi olmayan insanlar olarak gurbetten belli bir ölçüde sıyrılmış durumdasınız ve inşallah itiraba girmeden bunu sona erdireceksiniz. Sadece Allah'ı düşünecek, sadece dini düşünecek, oturup kalkarken sadece o istikamette planlar yapacak ve o mevzuda Cenab-ı Hakk'ın size ihsanda bulunduğu her şeyi de bir bayram vesilesi sayarak sevinecek, inşirahtan inşiraha gireceksiniz. İşin özü şunu arz edeyim. Siz dünyada çok az kimseye nasip olmuş, gerçekten sevinilecek, bayram ilan edilecek bir altın çağı yaşıyorsunuz. Sokaktaki bir kısım çirkinliklerden rahatsız olmayın. Bir kısım kimselerin gösterdikleri ölçüde o çirkinliklerden de rahatsız olmayın. Çünkü siz şimdi şu anda dünya mülahazalarına bütün bütün kapalı, ahiret mülahazasıyla bir geceyi gündüz yapmanın mücadelesini veriyorsunuz. Bir kışa bahar gelsin diye bahar türküleri söylüyorsunuz. Soluklarınızı içinize çekiyorsunuz, icebergleri eritmek için onların üzerine yürüyor, buzları eritiyor, orada gül bitirmeye çalışıyorsunuz. Buzları deliyorsunuz. Kar çiçekleri çıksın diye dünyanın dört bir yanında şimdiye kadar görülmedik mücadeleyi veriyorsunuz. O bakımdan belki bir yönüyle sıkıntılı, ızdıraplısınız ama diğer yandan siz çok bahtiyarsınız. Bahtiyarsınız, geleceğin nesillerinden daha bahtiyar, geçmişin nesillerinden daha bahtiyarsınız. Üç asır bu ülkede yaşayan insanlardan daha bahtiyarsınız. Çünkü bir şey yapıyorsunuz. Bu insanların bazıları itirabın fırtınaları içinde ölecektir.
Şöhret deyip kendisini o dalgaların içine atıp ölenler olacaktır. Menfaati dünyevi diye, dünyeviye diye o çağlayanlara kendisini atıp ölenler olacaktır. Rahat deyip, rehavet deyip kendisini temperverliğe salan ve ölen, mahvolan, helak olan insanlar olacaktır. Makam sevgisine gidenler olacaktır. Dünya hırsıyla başı dönen, bakışı bulanan insanlar olacaktır. Fakat ben görüyor ve biliyorum ki şimdi şu anda bu iman ve Kur'an hizmetine omuz veren sizler böyle bir sevdası yok. Bey de olsanız, paşa da olsanız, sultan da olsanız, geda da olsanız, Ramazan-ı Şerif ufkunuzda tülü ettiği zaman bütün hesaplar ve planlar acaba önümüzdeki seneyi finansman açısından rahatlıkla nasıl geçiririz diye onu düşünüyorsunuz. Ve havalar serinleyip de sonbahar kendisini hissettirmeye başlayınca kışı bütün dehşetiyle içinizde duymaya başlıyor ve talebeye kafi derecede burs bulamazsak, ev açamazsak, onlara yatak hazırlayamazsak nasıl olur diyorsunuz, bunları düşünüyorsunuz. Ramazan-ı Şerif gitti, himmetle köylanlar gibi gerildiniz siz. Ama Kurban Bayramı ufukta belirmeye başladı. Daha siz şimdiden itibaren Kurban Bayramı'ndaki problemleri çözmeyi düşünüyorsunuz. Ve o biter bitmez arkasından siz ya bursa gireceksiniz ya kuru erzaka gireceksiniz. Asya'yı düşüneceksiniz, Pasifik'i düşüneceksiniz. Çevremizde milletimizin müddet bir millet haline gelmesi için gerekli olan dinamikler nelerse onları gerçekleştirmek için düşüneceksiniz, durmadan düşüneceksiniz. Oturup kalkıp sadece bunları düşüneceksiniz. Bir taraftan kendi gurbetinizi yudumlayacaksınız. Çünkü Füzuli'nin dediği gibi dost bi vefa, felek bi rahim, devran bi sükun, dert çok, derman yok, düşman kavi, talih zebun. Büyük bir ölçüde ben değiştiriyor. O yesin içine, o ümitsizliğin içine birer ümit katarak. Bugün gerçi dert çok ama derman da çok. Gerçi düşman kavi fakat talih zebun değil. Çünkü Allah'a inanmışız. Çünkü dünya kadar aynı zamanda bu işe omuz verecek dostlarımız da var. Rabbim sayılarını artırsın. İnançlarına derinlik versin. Ve işte bir bayram derken bir bayramda bütün bunları bir kere daha hatırlıyor. Bir de halimizi bütünüyle bayram ilan ediyoruz. Halimiz bayram bizim. Neyin bayramı? Bizden evvelkilerin, bizden sonrakilerin tırmanma şeridi diye ele alıp yürüdükleri, zirvelere doğru yürüdükleri, şahikalara doğru yürüdükleri bir yolda ciddi bir vefa hissiyle dağılmadan, çözülmeden Allah'ın inayet keremiyle bu işi bugüne kadar vefayla götürme bayramı. Ben burada istidrade bu sözlerin bana hatırlattığı bir şeyi size arz etmek istiyorum.
İslam'ın zuhur ettiği andan bu yana asr-ı saadet dahil insanlığın iftihar tablosuna ilk planda sabikune evvelun dediğimiz ilk ve aynı zamanda yarışı kazanan insanlar. Bunlar istisna edilecek olursa şimdiye kadar Müslümanlığı göğüslemek, onu dünyanın dört bir yanına götürmek için sahi gayret gösteren ve insanüstü bir cehd sergileyen değişik toplumlar, değişik oluşumlar, değişik doğuşumlar, değişik diriliş hareketleri olmuştur. Bunların hiçbirisi bu kadar mevcudiyetini, birliğini, varlığını koruyarak istikbale yürüyememiştir. Sadece bir misal olsun diye arz edeyim. İnsanlığın iftihar tablosu hayattayken daha, kendi hayattayken üç tane büyük İslam'ı temelden sarsacak irtidat hadisesi olmuştur. Ve kendinden sonra Raşid halifelerin göğüsleyeceği sekiz tane irtidat hadisesi vardır. Ağza kolay bu. İrtidat hadisesi derken basit bir hadise değil. Müseylemetül Kezzab düşünün ki Yemame'de ordularını toplar gelir, hatta çok Müslümanları bozguna uğratır. Eğer Hazreti Ebu Bekir gibi orada bir deha, peygamberliği tam temsil eden bir insan, Halit gibi de eşi menende olmayan bir kumandan olmasaydı, Mekke'de, Medine'de taş taş üstünde bırakmazlardı. O gözü dönmüş mürtetler. O biri aşılırken Esvedül Ansi'nin irtidadı, o biri aşılırken Secah'ın irtidadı ve Allah Resulü bu irtidatlar furyası içinde hayatı seniyelerini noktalıyor. Ve kendinden sonra gelecek o güçlü halifeler o irtidatları aşacaklar ama fakat sekiz tane irtidat pusuda onları bekliyor. Arkasında koca koca iftirak yığınları, toplum paramparça. Ve ondan sonraki diriliş hareketleri de bunlardan farklı olmamıştır. İmam-ı Gazali kendi döneminde kafir damgasını yemiştir. Kendisini anlatabilmesi için iki asır geçmesi lazımdır. İmam-ı Rabbani ömrünü hapishanelerde geçirmiş. Hem de sofiler kendisine kafir demişlerdir. Sen dalalete ait düşünceler serdediyorsun demişlerdir. Ancak zamanın çok kötü olmasından, Allah'ın inayetinin fevkalade gelmesindendir ki bu cemaat tarih sahnesinde bir dirilişi temsil ederken o ölçüde hiçbir zaman iftiraka düşmemiştir. Bu daire içinde de belki irtidat edenler olmuştur. Hizmet mürtedi, ibadet mürtedi, akide mürtedi. Fakat ben çok rahatlıkla söylüyorum, iki elin parmaklarını geçecek sayıya ulaşmamıştır bu. Bu, bu cemaate Allah'ın çok engin bir lütfudur.
Kısa zamanda dünyanın yedi cephesinde bu cemaate Allah mücadele etme imkanı bahşetmiştir. Bugün her yerde varsınız. Dünyanın dört bir yanında değişik lobilerde sizden bahsediliyor. Ricali devlet sizden söz ediyor. Beyaz Saray'da siz konuşuluyorsunuz, Kremlin'de siz konuşuluyorsunuz. Asya'da bunca kısa zamanda devletlerin yapamayacağı okulları açanlar kimler? Hazreti Sahip Kıran'ın dediği gibi biz inayet altındayız. Allah iliştirmiyor size. Petersburg'da okulunuz olduğunun farkında mısınız siz? Eski adı Leningrad. Komünizmi orada sistemleştiren, oturtan